Dur bir saniye, bir saniye. Bugün bizim tedavimizin beşinci günü. Yine arabaya böyle sıçtık. Şimdi nakliyeci çağırdım. Nakliyeci yaklaşık iki kilometre yol gidip gelmesi iki kilometre. Hatta hadi üç kilometre olsun. üç kilometrelik yol için Ağrı'dan sekiz yüz milyon para istediler. sekiz yüz milyon. Oğlum bir dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika yavrum, bir dakika. Ben yani Ağrı'da hakikaten, yani ben Ağrı için konuşuyorum. Gerçekten insanlardan nefret ettim. Yani sekiz yüz lira ne ya? Ya sekiz yüz lira ne ya? bir litre yakıt yakacak. Oğlum gel bir basma o kakaya. Gel. Gel kliniğe gidelim. Bugün beşinci günümüz. Muayenemizin. Veteriner hocamız diyor ki yani baya baya düzelmiş. Bence de düzelmiş. Şişi inmiş. Bir de orada bir doku vardı. O da birleşmiş hocam sanki o diğer et de ona bak.
Diğer orası küçülmüş. O, orası da kaynamış ve bayağı küçülmüş yani.
Yani yarası da bayağı küçülmüş. Artık inşallah bir haftaya kadar biter diye umut ediyoruz. Çünkü arabaya sıçmasından yoruldum.
Hayır.
Tamam, otur, otur, otur oğlum, otur, otur. Bitti. Beşinci günümüz de bitti. Dur ben seni indireyim, dur. Dur ben indireceğim abla onu. Abla sen şunu bir tutsan sana zahmet, ben onu indireyim. Gel, gel, dur, dur. Ha, tamam. Hadi bekle orada. Tamam, bekle, dur. Tamam. Aferin, tamam, tamam. Aferin oğluşuma. Evet, tedavimizin beşinci günü bitti bugün. Ayağımızın durumu çok daha iyi. Ee, bir haftalık daha tedavisi devam edecek. Genel durumu iyi ama çok mutluyuz. Hayırlar bütün güzel, güzel insanların hayrı olsun. Ee, yalnız bir ricada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Bakın hepinize yalvarıyorum. Amacım Ağrı'daki sokak hayvanlarına ses olup, destek olup, nefes olmak. Yani bu videoları izlemek beş dakikanızı almayacak. Rica ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.